Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kağıttan uçak, kağıttan gemi ve kağıttan pençe yapıyoruz. İlk önce kağıttan en kolayı uçakla başlayalım. Onun kağıt, kağıt, kağıt yok. Ha, burada. Evet, kağıttan uçak. Bunları kenara koyuyorum. Evet, şimdi başlayabiliriz. İlk önce kağıttan uçak yok. Uçak nasıl yok? Heh, evet. Kağıttan uçak için ilk önce böyle ikiye katlamamız lazım kağıdı. Şöyle ikiye güzelce katlayalım. Güzelce katlıyorum. Sonra arkasındaki kağıdı açıyorum. Ve şöyle ev çatısı şeklinde katlıyorum, üçgen şeklinde. Arkasındaki şu şeyleri, tırtıkları da kopartabilirsiniz eğer defterden kopardıysanız. <coughs> Sonra bunu böyle içe doğru katlıyorum. Ucu şöyle çizgide olsun. Şöyle ucu çizgide olsun. Ama bunu böyle çizgide olacak ve en sona kadar getireceğim. Gördüğünüz gibi en sona kadar getirdim. En sona kadar. Şimdi güzelce bastırıyorum. Tamam. Şimdi yine ortadaki çizgi belirgin olsun diye bir daha şöyle katlayayım. Tamam mı? Şimdi bunları yine böyle çizgiye doğru katlayacağım. Daha güzel uçak olması için. Çizgisiz yaparsanız yamuk olabilir. Evet. Sonra buradaki fazlalığı herkes biliyordur zaten. Bilmeyenler için yapıyorum bir. Öyle içe doğru katlıyorum. Sonra bunu böyle dışa doğru katlıyorum güzelce. Hayatımdaki en güzel uçağı yapmış olabilirim. <laughs> Sonra bunu böyle katlıyorum. Şöyle. Sonra arka tarafını bir daha aynı şekilde katlıyorum. Şöyle. Ve uçağımız hazır oluyor. Yapım aşamalarını tekrar bir hatırlayalım.
İlk önce ikiye katlıyorduk kağıdımızı. Katladım. Sonra açıyordum. Bunları böyle katlıyordum. Sonra ne yapıyordum? Böyle içe doğru güzelce şu en sona doğru katlıyordum. Sonra ne yapıyordum? Bunları böyle yapıyordum. Yine üçgen şeklinde yapıyordum. Sonra bunu böyle katlıyordum tekrar. Sonra bunu yine böyle katlıyordum ve kanatları güzelce yapıyordum. Bakalım nasıl uçacak. Evet, test ediyorum. Ee, şöyle. Gayet güzel uçtu. Gördünüz mü bilmiyorum ama. Şimdi ikinci e, şeyim, e, yapacağımız şey kağıttan gemi. Kağıt, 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 kağıt. Diğer kağıt da geldi. Kağıtlar bugün beni mahvediyor. Zaten uçak nereye gitti? Dur uçağı alayım. Hı, olmadı, dur. Aldım. Evet. Uçağımız burada gördüğünüz gibi. <coughs> Merak etme, merak etmeyin, arkada masa var. Masa duruyor. <coughs> Şimdi ne yapıyorduk? Kağıttan gemi yapıyorduk. Gemi. Gemi. Kağıttan gemi nasıl yapılıyordu? <laughs> Evet. Şimdi hatırladım. İlk önce bunları böyle güzelce katlıyorum. İkiye. Bu sefer açma yok. Açma yok. Poğaça da yok. <laughs> Bu sefer bunu böyle açmayacağız. Böyle kapalı duracak. Aynı espriyi bir daha yapmak istemiyorum. Evet, sonra ne yapıyorduk? Sonra bunu bir daha ikiye katlıyoruz. Bu sefer açma var. Ama poğaça yok. Hı. Espriyi beş kere yapınca da komik olmuyor ki be. Evet. Şimdi tekrar açıyoruz. Sonra böyle kapalı yerinden, şurası kapalı olacak. Uçak gibi katlıyorum. Uçak gibi katlıyorum.
Ee, bak yanlış mı katladım ben? Şöyle. Ben şunu katlasam. Ee, yok bir şey ya. Hı. Hayır. Tamam. Şöyle. Bir türlü çizgiye denk getiremedim. Hı. Bak şöyle. Sonra bu da böyle. Hele şükür. Sonra bunları böyle yapacağız ama ondan önce şu köşelerini güzelce şöyle katlamam lazım. Hı. İki tanesini değil, bir yerini. Sonra arkaya çevirip şu kalanları yapıyorum. Tamam mı? Sonra bunu şöyle güzelce üstüne yapıyorum. Sonra bir de bunu böyle üstüne güzel kapıyorum. Bak güzel olmuyor ama bu kaba taslak oldu. Kroki gibi. He. Sonra bunu böyle iç, içe doğru açıyoruz. Şöyle oluyor. Sonra bunu böyle bastırıyoruz. Sonra bunun bir tanesini alıp böyle yukarı katlıyorum. Yukarı katlıyorum. Sonra diğer tarafını da yukarı katlıyorum. Aynı şekilde. Ee, ama kaba taslak yaptık yine. Sonra bunu en başta yaptığımız gibi yapıyorum. Sonra buralarını açıyorum. Güzelce bastırıyorum. Böyle bir görüntü çıkıyor ve böyle bir kağıttan gemi oluyor. Bunu nasıl test edebilirim? Edemem. Şimdi nasıl yaptığımızı tekrar hatırlayalım. Nasıl yaptığımızı tekrar hatırlıyorum. Hatırlıyorum. Tabii şunu açabilirsem.
Şöyle gemi açma olayı. Yine. Güzelce tekrar açıyorum ve katlanmış şekilde gösteriyorum. İlk başta zaten kağıdımız böyle dümdüzdü. İzleri gözüküyor zaten. İkiye katladım. Bunları yaptım. Şu kenarlarını yaptım. Güzelce. Sonra bunu böyle açtım. Bunları böyle yaptım. Katladım. Sonra tekrar yaptım. Aynısını yaptım. Ve açtım, bastırdım ve kağıttan gemimiz tamamlanmış oldu. Bunu da yüzerek buradan uğurluyoruz. Evet, uğurladık. Şimdi pençe yapımına geldi sıra. Evet, pençe. En azından başka kağıt yok da. <coughs> Yok bir şey. <laughs> Pençe nasıl yapılıyor? Evet. İlk önce pençeyi için kağıdı şöyle üçgen şeklinde katlıyorum. Dikdörtgen olacak ama kare değil. Güzelce. Ucu sivri olsun. Ben de bu, bu videoyu çekerken neredeyse hepsi yapılmıştı. Sonra artık. Sonra bu sefer böyle katlıyorum. Hı. Gördüğünüz gibi. Sonra ne yapıyorum? Gemide yaptığım gibi ama burada tek olduğu için bunları böyle içe doğru katlıyorum. Ve sonra böyle yapıyorum. Böyle yapmıyorum. Evet, öyle yapıyordum, pardon. Sonra böyle bunları şöyle güzelce katlıyorum. Ama tam ortaya değil bak. Şurada kenarda dur kalacak bak. Şurada uçta kalacak bak. Şöyle. Şuradan katlamıyorum bak. Şuradan. Diğer tarafa da aynı şeyi yapıyorum. Aynı yerde olursa daha iyi olur. İkisi de şöyle. Hı. Tam yaptım. Evet. Sonra bunu açıyorum. Dur, daha güzelini yapayım. Hı. Bu tarafı açıyorum. Bu tarafı üstüne katlıyorum. Şöyle ucu şöyle belli olsun. Şöyle. Zaten bayağı belli. Sonra bunu da üstüne katlıyorum.
Hı. Sonra şuraya, şu cebe de bunu sokuyorum. Bakın şurada bir tane cep var. Bu kalan parçayı içine sokuyorum. Ve kağıttan pençe yapımı bitti. Şu ikisinin arasına koyuyorum. Parmağımı. Kaplan pençesi yapımı bitti. Şöyle siz umarım daha güzelini yaparsınız. Ben yapamadım tam. Ölçüleri tutmadı galiba. Niye böyle oldu ben de bilmiyorum. Evet. Şimdi tekrar hatırlayalım isterseniz. Hatta hatırlamaya gerek yok. Üstüne bir şey yazacağım ilk önce ama bunu. Ee, kalem. Dur kalem. Kalem şurada mıydı? Ee, tükenmez. Benim tükenmez kalem nerede ya? Neyse şununla yazayım bu seferlik. Yazıyor değil mi? Evet, şunu göstereceğim. Okunuyor mu onu da bilmiyorum. Düz yazayım. Hı. Yok, tam tersiymiş. Evet, bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şimdi ne yapıyoruz? Bütün hepsini alıyorum. Kağıttan uçağımı yaptım. Sonra kağıttan gemiyi yaptım. En sonunda kağıttan pençeyi yaptım. Abone ol yazmaya çalıştım, yazamadım. Ama gerçekten abone olun. Like de atın. Yorum da yazın. <coughs> Şimdi ben, ben bunları kenara koydum. Evet arkadaşlar, bugün üç tane şey yaptık. Bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Abone olup like atmayı unutmayınız. Bir de yorum da yazabilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.